Merhaba arkadaşlar, temel ofis eğitimine devam ediyoruz. Bu kısımda da ekle kısmına bakacağız. Yani Word üzerinde herhangi bir dosyamızda tablo ya da resim nasıl eklenir? Dosyamız üzerinde çalışırken herhangi bir yere nasıl tablo eklenir? Bunlara bakacağız. Örneğin şu kısımdayken şu kısımda aşağıda mesela tablo eklemek istiyorsunuz. Burada ekle kısmını seçip tablodan ne kadar eklemek isterseniz oradan şunları belirleyerek artık 5'e 4 derseniz yanına şu kısımdan şöyle açalım, 5'e 4, yani bu kısımdan 5, şu kısımdan 4 eklemiş oluyorsunuz. Şöyle geri alalım. <clears throat> Ekle deyip tablo dediğimizde şu kısımda özel tablolar mevcut. Şuradan hızlı tablolar. Hızlı tablolara geldiğimizde alt başlıklı 1, 2, 3 yani takvimli olan işte şu kısma mesela takvim eklemek isterseniz alırsınız. Bu kısma direkt eklerseniz, taşımak isterseniz şayet şu kısımdan sola getirip taşıyabilirsiniz. Burada işlemlerini yapabilirsiniz. Şu kısımdan da şöyle ayarlayabilirsiniz. Şöyle düzenini kontrol edebilirsiniz. Takvim ekleme ya da herhangi bir tablo ekleme, özel bir tablo ekleme işlemlerini buradan yapabilirsiniz. Tekrardan geri alalım. <clears throat> Tabloya gelelim. Sizler kendiniz çizmek isterseniz şayet şuradan tablo çiz seçeneği var. İşte şöyle çizip tablonuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Altına da tekrar yazabilirsiniz. Şuradan taşıma işlemi yapabilirsiniz. Tekrar çizdikten sonra şöyle yeni tablolar oluşturabilirsiniz. Ya da araya böyle tablo atarak kalınlığını, inceliğini buradan sizler belirleyebilirsiniz. Burada da manuel olarak tablo eklemiş oluyorsunuz. Otomatik tablolardan değil, kendiniz oluşturmuş oluyorsunuz. Onun dışında masa üstünüzde veya USB flash'ınızda herhangi bir resim var. Sizler resmi buradaki belgeye eklemek istiyorsunuz. Şayet şu kısımdan işte mesela ekran görüntülü bir tane fotoğraf var. Ekle diyelim. Bunu ekle dediğinizde şuradan ayarını sizler yapabilirsiniz. Boyutunu büyütüp küçültüp atıyorum bir tane yazı için önemli bir nokta. Onun yanına hemen resim eklemek istiyorsunuz. Onu alırsınız. Tekrardan istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bunu dediğim gibi sizler ekledikten sonra şu kısımlardan boyutunu büyüterek küçülterek ayarlama yapabilirsiniz. Tekrardan ekle tabına geldiğimizde şuradan bir resim daha, aynı resmi bir daha ekleyelim şu kısma.
Şöyle indirelim. Şu kısımdayken, resmin üstündeyken Ctrl CTRL C yapıp CTRL V yaparsanız resmi bir tane daha kopyasını almış olursunuz. Bu şekilde boşlukla da resmi ayırabilirsiniz. Şu kısımlarda kolay yoldan kopyalama ve yapıştırma yapabilirsiniz. Tekrardan Ctrl V yaptığınızda istediğiniz kadar buradan belgenizin içine resim alabilirsiniz. Bu şekilde tablolar ve resimler oluşturabilirsiniz. Belgeniz üzerinde oluşturduktan sonra düzenlemelerini de şu kısımlardan yapabilirsiniz. Boyut ayarlarını şu kısımlardan yapıp boşluklarını buradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde hem belgenizin içine tablo hem de resim oluşturabilirsiniz. Böylelikle tablo ekleme ve resim ekleme kurulumunu tamamlamış olduk. Basit bir şekilde bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.